Sen hayatında Barcelona'yı benim kadar almamışsındır, izlememişsindir.
Geçmişe bakma. Abi sen bir şey söyleyeceğim.
Yarrak kafasına bak ya.
Sen eğer Alex'le Sneijder'i sadece Türkiye olarak kıyaslıyorsan sen de şu anki takımları kıyaslayacaksın.
Kardeşim ses ol.
Şu anda dünyanın en iyisi Barcelona o zaman.
Ses ol.
Şu anki zamanı kıyasla abi.
Hayır abi. Şu anki zaman diyor.
Sen şu anki 10 seneyi kıyasla.
Abi.
Niye Fenerbahçe'deki Alex'i, Sneijder'i o Türkiye'deki 4 seneyi kıyaslıyorsun?
Bunu bak şimdi kardeşim. Bak şimdi sana bir şey söyleyeyim mi?
Niye 4 seneyi kıyaslıyorsun? Niye?
O zaman bak.
Abi o zaman bütün geçmişi kıyasla.
Balon d'Or'u bak.
De ki bu adam dünyanın... Bak ağzını sürdün.
Bak şimdi kardeşim.
Dünyanın en iyi takımı Real Madrid dedin ya.
Ballon d'Or'u bak şimdi.
Dedi. Bak dur.
Altın ayakkabıyı Real Barcelona. Niye Messi veriyor bu orospu çocukları? Niye Messi veriyor?
Ya oğlum Messi bir şey demiyorum ya
Niye Messi'ye altın ayakkabı veriyor? 40 gol atıyor sezonda.
E niye Alex vermediler?
He?
Alex attı.
Niye amına kodumun oğlu? İngiltere'deki adam 20 gol atıyor diyor. Hangi ligden zor?
Şimdi bir dakika bir şey söyleyeceğim. Alex kaç gol attı?
Amına kodumun sana.
He?
Yarrak kafası.
Kaç gol attı Alex? Kaç?
Senin Cagney 30 gol attı. 36 gol atsa Cagney'e veriyorlardı altın ayakkabıyı.
Tamam Alex niye alamadı? Messi yoktu o zaman. Alex niye alamadı?
Yarrağa bak ya.
He? Alex niye alamadı o zaman?
Alex dünyanın en iyi oyuncusu diye bir şey çıktı mı ağzımdan?
Ya, ama attı. 30 gol attı adam.
Çıktı mı? Attı.
Ya niye alamadı?
Demek ki onun sezonunda 40 gol atan adam vardı.
Ya siktir et ya.
Salağa bak ya.
Yarram. Alex amına koyayım bir tane ödül bile vermemişler Avrupa'da.
Tamam abi.
Sneijder'in bak bakayım ödülü var mı?
Var mı? Ne var?
Var tabii.
Ne var?
Bir sürü ödülü var.
Ne var? Ne var?
Altın ayakkabısı da var.
Ne var? <laughs> Yükseliyor giderek.
Nerede?
Sneijder'in bak bakayım ödülü var mı?
Var mı? Ne var?
Var tabii.
Ne var?
Bir sürü ödülü var.
Ne var? Ne var?
Altın ayakkabısı da var.
Nerede altın ayakkabısı var lan?
Altın ayakkabı değil amına koyayım.
Amına balonları ver ya. Yarrağım var.
Dünyanın en iyi orta saha oyuncusu var yarram.
Ha.
Geri bak.
Amına kodum boku.
Ya, gel ödülleri kıyaslayalım hadi.
Amına
Amına kodumun boku.
Ödülleri niye kıyaslamıyor?
sikim salağa.
Ya?
Of. Bu video harika bir video ya. Gerçekten bu videodan asla vazgeçemeyeceğim galiba.